Erhan da geldi başkan. Başkomiser.
Oo Erhan. Vay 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 vay. Komiser mi?
Başkomiserim.
Başkomiser.
3 yıldız ha, başkomiser değil mi? Başkomiser Erhan. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
Seni gelin dedim. Böyle giyip gelin dedim senin karşına.
Vallahi çok yakışmış sana ya.
Ne demek?
Vallahi süper olmuşsun abi. Müdürüm hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldin başkanım.
Komiserim hoş geldin.
Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misin?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş geldiniz. Komiserim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hayırlı olsun başkanım.
Hoş geldiniz, teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz abi, sağ olasın. Hoş geldiniz. Müdürüm hoş geldiniz. Sağ olun, siz nasılsınız? Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kısmını şöyle karşıya geçelim.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Daraltırız.
Bir de biz alalım Gökşen Bey müsaadenle.
Teşekkür ederim. Ya görüşürüz inşallah başkanım. Dur, ha, başkanım burada. Merhaba. Sonra burada mı?
Teşekkür ederim. Erhan Bey. Sayın Komiserim.
Teşekkür ederim.
Başkanım destek.
Ayrı çeksin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Başkanım.
Siz de bizi ağırladınız. Biz teşekkür ederiz.
Gidecek bakayım. Muhterem ki. Muhterem ki.
Fotoğrafçı Fatih Bey. Fatih Bey.
Fotoğrafçı.
Teşekkür ederim.
Bye. Muhterem.
Nasılsınız başkomiserim?
Sağ ol.
Teşekkürler efendim.
Erhan. Hemen elbiseyi artık. Tamam. Yeter. Elbise çıkıyor.
Ne diyorsun müdürüme, ne söylemek istersin?
Allah başımızdan gitmesin. Murat Başkanımla, müdürümle, yapayım yollarına ümmeyi, haca ümmeyi gitmeyi nasip et.
Evet. Tamam.
Ama komiserim ayakkabılar olmamış.
Bir şey demiyorum.
Ayakkabılar olmamış.
Karışma.
Kardeşim.
Kılıcını alırım.
O kadar.
Bunun kılıcını almasını istiyorum.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Başkomiserim görüşürüz.
Görüşürüz.
MHP miydi Burak? Kim?
Başkanım.
Kesinlikle.